Filizlerimizi kesmeye devam ediyoruz. Zeytin kadar olmuş. Kesmekte geç kaldık. Yaşar taktiği öğrenmiş. Hadi çık üstüne. Ha. Evet. Sen öğrenmişsin bu taktiği, hadi bakalım. Kaan'ın makineyle çalışıyor arkadaşlar. Yaşar vücut dilini konuşturuyor, Kaan da makineyi konuşturuyor. Size selamlar arkadaşlar. Ben ERSİN CAN. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün zeytin bahçesinde filizleri kesiyoruz. Birçoğu bunları piçler diyebilir. Zeytinlerimizin filizlerini kesiyoruz. Alt filizlerini. Bayağı bir büyüdüler arkadaşlar. Kameraman Asiye çekimde arkadaşlar.
Arı.
ZeytinSineği tuzaklarımızla çalışıyor arkadaşlar. Asiye göster babacığım. İçinde sinekler var bayağı.
Biri tam kameraya bakarak
Filizlerimizi temizliyoruz arkadaşlar. Zeytin sinekleri bayağı bayağı girmiş. Geçen hafta az diyorduk ama bir hafta daha geçince zeytin sineğinin de çok olduğunu anladık. Nasıl gidiyor Asiye? Güzel mi? Filizleri kesmeye devam. Neymiş? Bakarsan bağ, bakmazsan davul. Evet.
Şunları da kes.
Bunları değil mi? Şuraya kadar mı keseyim? Şuraya kadar.
Şunlar dursun. Şu alttakiler. Yaşar. Pişleri doğruyor mu? Hı? Geliyorum kızım. Yaşar abi nasıl çalışıyor bir kontrol edeyim dedim. Hadi Yaşar bakalım bir. Şu pişleri bir temizle bir hadi bir. Hadi bakalım. Bak. Yaşar taktiği öğrenmiş. Hadi. Çık üstüne. Ha. Evet. Sen öğrenmişsin bu taktiği, hadi bakalım.
Olmamış arkadaşlar.
Bak Yaşar çözmüş olayı. Kaan'ın makineyle çalışıyor arkadaşlar. Yaşar vücut dilini konuşturuyor, Kaan da makineyi konuşturuyor. Değişen bir şey yok. Değil mi Yaşar? Yaşar diyor makine yoksa diyor kaslar var diyor. Kaan'ın da makine çalışıyor. Zeytinlerimizin filizlerini temizliyoruz. Güzel. Ben de sırama devam edeyim. Asiye ne yaptın babam? Temizliyor mu? Aferin sana.
Ben bunları alayım mı? Zaten yaprak çok olacak galiba.
Ne oluyor? Makas kısıyordur o yüzden.
Birazdan bana bu iş bir zor gelecek. Bunun pili bir bitti mi?
Efendim kızım. Ne var? Tamam Halim babacığım.
Ak ya da bek o kadar olmaz da.
Geldim.
Olur mu? Nasıl olur? Fotoğraf nasıl? Hı. Nasıl ya?
Ana bunu keseyim. Keseyim mi amca bunu?
Nerede?
Bunu.
Yukarıda elleme elleme.
Fazla yumurtasın. Gidiyordu. Ama Onur ben
O yerdekilere bastır bastır yukarı. İşir. Hı. Aferin sana. Parçala. Taktik maktik yok.
Var.
Bam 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 bam. Efendim kızım?
Bu kadar
Kalmadı mı? Su için kendinize gelin, bir dinlenin biraz. Az kaldı ya şurada. Kaç sıra kaldı? 3 sıra mı ne?
Onlara bir
Filizlerimizi kesmeye devam ediyoruz. Zeytin kadar olmuş. Kesmekte geç kaldık. Bu pişleri kesmezsek zeytinlerimiz gelişmez istediğimiz gibi. Saç gibi olmuşlar. İşin yoğunluğundan yetişmiyor işler. Böyle olmuş. Zeytin ben güzelim diyor, filiz ben güzelim diyor. Uğraşıyoruz. Hava da ısındı.
Bir nevi tıraş ediyor zeytinleri. Sıcağa kalmayalım dedik ama olmadı. Bir saatlik daha iş var burada. Zeytinimizin tıraşı da birini daha bitirdik. Zeytin temizlenince güzelleşiyor, ben buradayım diyor.
Arkadaşlar babamla gözlük olup bize gözlük olmadığı için biraz uzak tutuyorum. Keçi demin gözümün altına geldi. Çok kötü acıdı. Hayvanın topları tarlanın üstüne. Az kalsın tarla kokusuna kendi üstlerine gidiyordu. Alt tarafta fazla olmadığı için orada fazla olmuyor ama bu tarafta fazla olduğu için buraya çok oldu.
Zeytinlerimizi biraz tırpan yaptık. Akyer'deki zeytinlere. Sütlü sarmaşık vardı altta. Altta keyiyordu üzerine doğru. Bunları bir nebze azaltalım diye. Bir taraftan yolduk, bir taraftan sırt tırpanıyla tırpan yaptık dip taraflarını. Temizlendi, güzel oldu. Yoksa baya baya keyiyordu zaten zeytinleri.
Diğer iki tane tarlamızın sabahtan filizlerini diğer adıyla piç olarak biliniyor piyasada. Piç halk diliyle. Onları kestik sabahtan, erken kalktık yine. Yeğenlerim Yaşar, Kaan, Asiye kızım, abim ve yengem de beraber. Zeytin tuzakları güzel çalışıyor. <clears throat> Zeytinler de sulandıkça kendine geliyor zaten. Şöyle tuzaklardan birkaç tanesini göstereyim size. Sıradan birkaç tane tuzak göstereyim. Hani öyle seçme olmasın. Şöyle arkadaşlar var içinde sinekler. Gözüküyor zaten. Dibine batmış olanlar da var. Şöyle rastgele birkaç tanesini göstereceğim. Yani tuzaklar çalışıyor. Bunun dibine çökmüş. Bayağı var. Yüzeyinde de var. Şöyle. Çalışıyor tuzaklar. Sütlü sarmaşıklar böyle. Hepsinde vardı. Bayağı bayağı faydası oldu. 3-4 saat bir taraftan sırt tırpanıyla, bir taraftan iyi olduk. Olabildiğimiz diğerlerini sırt tırpanıyla gezdik zaten. Böyle gelişimler baya baya güzel. Yani kalibreyi alıyor. Daha Ağustos'tayız. Eylül, Ekim. Siyah çalışmayı düşünüyorum zaten. Yeşil olarak değil. Birkaç tane daha göstereyim. Etiketler var. Etiketlerden tam görüntü alamıyorum. Şunun etiketini alabilirsem göstereceğim size. Şöyle sallandığı için dibine çöktü. İçine deterjan attığımız için arkadaşlar. Karışımı içine deterjan da koymuştuk, o yüzden en küçük sallantıda dibine çöküyor. Hiç etiketsiz var mı diye bakıyorum ama yok etiketsiz. Hepsinde etiket var. Oo, deliğe kadar doluyor sıkınca da. İşin özü arkadaşlar, tuzaklar çalışıyor. Sinekler geliyor. Böyle tuzaklarda zaten sinekler var. Şöyle burada da var. Sinekler var yani tuzaklarda. Çok aşırı yoğun değil ama var. Her tuzakta bir 15-20 tane en azından vardır hani. Biz yok diye seviniyorduk ama geçen haftalarda birkaç tane görüyoruz diye. Gün geçtikçe gelen şeyi sineğe çekiyor büyük ihtimalle.
Bu şekilde tırpanladık. Güzel oldu. En azından dipleri açıldı. Bu aralarında otunu biraz ilerleyen zamanlarda sürmek gerekiyor. Bakalım. Yoruldum. Sabah enerji kalmadı zaten. Konuşmamdan da bellidir. Sıcak hava. Sabah 5'te kalktık erken yine. O yüzden bir de sıcak hava. Tırpan, makas derken bayağı enerjimizi aldı. Sesim de yorgun geliyordur zaten, o yüzden bellidir arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar dibine çökmüş. Bu şekilde arkadaşlar. Zeytin gelişimleri de güzel gayet. Beğendim. Kalibre olarak güzel. Birçoğu çok güzel. Yani çok yoğun, aşırı dallı olanlar biraz küçük ama olsun. Şöyle. Bunun gibiler çok aşırı. Kalibresi biraz küçük. Ama bunun 2-3 katı meyve var. Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Asiye de benim gibi akşama kadar o da yandı değil mi kızım?
Evet.
Sıcaktı değil mi? <laughs> Yandık. Ne derler? Bakarsan bağ, bakmazsan daha olur. Biz bakıyoruz. Çoluk çocuk sabahın 5'ine kalktık. Cenab-ı Allah rızkımızı verir inşallah. Doğru hak yolunda yürüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenip abone olup paylaşım yapmayı, bildirimleri tüm haline getirmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum herkesten. Abone sayım gün geçtikçe yükseliyor. Teşekkür ederim herkese. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.